Ya çekilmek zamanı Ya neyi çekiyorsun sen? tamam. dur dur! Oğlum Ya tamam! Ya, abi aslan aslan! Ben bireyim bireyim! Lan Tamam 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 sakin arkadaşlar. Tamam burun burun abi! Kalk kardeşim vuru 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 yürüt şunu yürüt şunu gelsin hayvana gel. mı vuruyorsun hadi yürü tamam hayvan mı hayvan mı vurun hadi gelin gel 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 sakin hadi ol vuran kim vuran vuran sen gel hele buraya